Evet arkadaşlar, şimdi elimde bir tane şah ney var. Ben bunu daha önce almıştım. Bir on on beş sene, on beş sene olmuştur. Burada bunu çok fazla kullanamıyordum. Çünkü şu son notası, bakın arkadaşlar, parmağım yetişmiyordu. Uzun bir ney, şah ney. Şimdi tabii neye böyle mekanik sistem normalde pek sağlıklı olmaz ama yani şu anda normal müzikleri üfleyebiliyorum. Bakın arkadaşlar, böyle parmağım bu şekilde burada kullanışlı oluyor şu anda. Öbür türlü şöyle gelmem gerekiyor. Dengem bozuluyor neyde. Oturuşum bozuyordu. Bu daha büyük neyler için böyle sistemler belki düşünülebilir. Bu sistem geliştirilebilir belki. Bundan daha büyük neyler var. Davudi ney gibi mesela. Şimdi birkaç şey deneyelim. Bakın arkadaşlar, normalde şöyle bunu tuttuğum zaman, bunları kapattığım zaman şimdi şahneyde tabi biraz böyle bu ney büyük. Bunda fazla üflemeniz gerekiyor. Üfleme oranını ayarlamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın, burada neye zarar vermiyorsunuz tabi bunu yaparken. Plastik kıskaçlarla tamamen. Bir de burada süngerimsi bir madde, materyal var, malzeme var. Burada diğer işte parmaklarınıza göre yani bir şey daha üfleyip hemen bitirelim arkadaşlar. Bakın çalışıyor arkadaşlar. Sadece buraya gösteriyorum. Bakın oturuşum bozulmuyor arkadaşlar. Öbür türlü böyle bozuluyordu. Çalamıyorum, üfleyemiyordum arkadaşlar. Evet.